Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Dış Dünya Gezisi kitabının ikinci bölümüyle birlikteyim. Birinci bölümünde Doğan'ın eline yılan ısırmıştı. Bu bölümünde ise Dış Dünya Gezisi kitabının sonlarını anlatacağım sizlere. Dış Dünya Gezisi kitabını hazırlarsanız Meltem Erinç Kanoğlu yazmıştı. Ve Çikolata Yayın Evi'nin kitabıydı bu kitap. Evet arkadaşlar. Doğan'ı Emre kurtarmıştı. Ardından bir işaret gördüler. Bu işaret onlara 100 kilometre ileriye gitmelerini söylüyordu. Altlarında araba olmadıkları için yürümekte zorlanıyorlardı. Ve bu yüzden de oraya gitmeleri bir haftalarını aldı. Orası bir hurdalıktı. O hurdalıkta bir tane adam vardı. Can bunun güvenli olup olmayacağını arkadaşlarına sordu. Arkadaşları da mecbur gitmeliyiz deyince hepsi birlikte gittiler. Adam onlara bir telefon ve araba verdi. Ve arabamla telefonumu geri getirmeyi unutmayın diye arkalarından bağırdı. Navigasyona göre, Can çünkü navigasyon onarmıştı. Navigasyona göre kaldıkları fanos 1 kilometre falan uzaklarındaydı. Ama bu araç güneş enerjisiyle çalışıyordu ve akşam olmak üzereydi. Diğer gelen onları arayan ekipin de araçları güneş enerjisiyle çalıştığı için uyudular. Sabah olduğunda öbür ekiple 500 metre falan sonra karşı karşıya geldiler. Anneleri falan da oradaydı. Hepsine sarıldılar ve evlerine gittiler. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Hepinize görüşmek üzere. Hoşça kalın.